Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FreeGG tanıtacağım. Yani herkes biliyor bu siteyi. FreeGG. Aşağıda linkini bulabilirsiniz. Arkadaşlar, buradan her gün 1 puan kasarak 30 puan olup Minecraft Premium alabilirsiniz. Ya da şurada Free Server, orada bir şeyler bir şeyler, ben yapamadım onları. Buradan YouTube videosu çekeceksiniz. Ben onu anlamadım. Bu ne, ben bilmiyorum. Yani bunu mesela bir arkadaşına attınız, arkadaşınız buna girerse size 3 puanınız var, 4 puan oluyor. Yani herkes biliyor. Bu da Facebook linki. Ben de ne bilmiyorum, aynı şeydir galiba. Ben aşağıda linkimi vereceğim arkadaşlar. Yani tıklayana ben de tıklarım. Aşağıdan tıklarsanız ve tıkladım yazıp linkinizi paylaşırsanız mutlu olurum. Yani ben sizinkine tıklarım. Yani siz tıklarsanız ben de tıklarım. Bugünkü videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Yani böyle şey buradan. Bu ne, bunu da anlamadım. Netflix Premium Account. Netflix. O ne ki? Neyse. Arkadaşlar, böyle yani. Site böyle. FreeGG. Ben aşağıda linki vereceğim. Siz de tıklarsanız linke çok mutlu olurum. Kanalın büyümesi için aşağıdan abone olmayı ve beni desteklemek için de like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.